Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında. Ons altın, dolar endeksinin yukarı yönlü hareketlerini kuvvetlendirmesinin ardından düşüş trendi içerisindeki seyrini sürdürüyor. Geçtiğimiz hafta açıklanan Amerika Birleşik Devletleri büyüme verisi beklenti üzerinde yüzde dört virgül bir iken yüzde dört virgül üç olarak gerçekleşirken hafta içerisinde dolar endeksinin yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi durumunda ons altında değer kayıplarının devam ettiğini görüyoruz. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü bir hareketin oluşması için bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Tepki alımlarını görmemiz durumunda bin yedi yüz elli ve bin yedi yüz seksen beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise bin yedi yüz dolar ve bin altı yüz yetmiş beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Gram altın tarafında ise ons altında dolar endeksinde yukarı yönlü hareketlerin kuvvetlenmesiyle beraber değer kaybettiğini gördük. Gram altın dolar Türk lirasındaki yukarı yönlü hareket sonrasında değer kazandı. Hafta içerisinde dolar endeksinin seyrini yakından takip ederken gerçekleşen açıklamalar sonucunda Amerika Birleşik Devletleri istihdam verisi öne çıkan bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde dört yüz altmış ve dört yüz seksen beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Olası bir aşağı yönlü hareketin oluşması durumunda ise dört yüz otuz ve dört yüz on Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise Avrupa'da artan üçüncü dalga endişelerinin tüm Avrupa'yı sararken İngiltere vaka artışlarında ülkeye sıçramalarından endişe duyuyor. İngiltere aşılama sürecine Avrupa ülkelerine kıyasla daha erken başlaması bir avantaj oluştururken her yüz kişiden ellisinin aşılandığını bildirdi. Hafta içerisinde açıklanacak olan İngiltere büyüme verisi pound dolar paritesi için önem arz ediyor.
Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarının gelmesi halinde bir virgül otuz yedi kırk ve bir virgül otuz yedi on seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise bir virgül otuz yedi seksen beş ve bir virgül otuz sekiz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise dolar endeksindeki yukarı yönlü hareket kuvvetlenirken dolar yen paritesindeki yükseliş devam ediyor. Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda parasal gevşemenin uzun bir süre devam edeceğini bekliyor. Hafta içerisinde açıklanacak olan Japonya parakende satışlar ve sanayi üretimi ile Amerika Birleşik Devletleri istihdam verileri dolar yen paritesi için seyrini yakından takip ediyorum. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin sürmesi durumunda yüz dokuz virgül yetmiş ve yüz on virgül yetmiş beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz dokuz ve yüz sekiz virgül altmış beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.